Merhaba Cano, hoş geldin. Shader'larımızı incelemeye devam ediyoruz. Hadi gidelim. Shader'sız böyle görünüyor. Muuf A G I Shaders. Güzel. Sol altta reklamını yapmasaydı daha memnun olurdum ama bulutlar tıraş köpüğü gibi yalnız. Hani pamuk gibi değil de köpük sabunlar gibi. Suyu da beğendim bu arada. Su çok hoş görünüyor. Su yüzeyi artı. Bulutlar artı. İnceleyelim bunu da adam. Shader'sız böyle görünüyor. Muuf. Reklamını yapıyor, hak ediyor ha. Suyun dibine o ışığın yansıması çok güzel. Bulutu da görüyorsun. Ay çok hoşuma gitti. Huzur verdi bu görüntü, biliyor musun? Ay şu görüntü çok güzel. Bir süre burada müzik girsin, bunu izleyelim biraz ya. Sustum ben. Su altı artı. Şu görüntünün bir saatlik versiyonunu yap. Otur burada manzara seyret. Arkadan da müzik ver diyorsanız yorumlarda belirtin. Benim çok hoşuma gitti çünkü. <laughs> Yeni favorime yükleniyor ne? Shader'sız böyle görünüyor. Aa, ne oldu? Şaşırdım. Yüklenecek mi bu? Muuf A G I Rebuild. O kadar ümitliydim ki ben bundan. Gözümün önünde ne oldu? Ben bunu favorim yapacaktım. Aya bakamıyor muyuz? Yasak mı? Phantom'ın gözleri parlıyordu. Ne güzel. Suyu mükemmeldi bunun. Hadi bulutu da fena değil. Işık ne güzel yansımış. Fenerin ışığı çok güzel. Elimdeki eşyaları görüyorum ama önümdeki karartı ne? What the hell? Çok şaşırdım. Çok üzüldüm. Yeni favorim de olacaktı bu. Bütün hepsini sildikten sonra bir daha tertemiz bir sayfayla buna bir daha bakmam lazım bence. Suyu falan çok güzel. Işıkları çok güzel. Nesi bozuk bunun? Tamir etmemiz lazım. Dolunay nötr. Beacon artı. Shader'sız Nether portalımız böyle görünüyor. Muuf A G I Shaders reklamını da yaptı. Nether portalı nötr. Bu shader'sız hali. Ah, çok kötü. Hayret. Çok ümitliydim ben bundan. Ne yaparız bunu? Karanlık nedir, bu kadar karanlık olabilir mi? Olamaz. Olmamalı. Çarpık kök nötr. Glowstone artı. Shader'sız böyle görünüyor. Muuf. Şu görüntü inanılmaz kötü diyorum ama biraz da mantığı var aslında. Işıklandırma ve gölgelendirme daha gerçekçi olabilir. Gerçi şu sağ tarafta ha, onlar magma bloğu. Belki gerçekçi olabilir ha. Yani o kadar fazla ışık gözümüze vurduğu için yakın yerler bu kadar karanlık görünüyor olabilir. Bakın mesela sol tarafta lavın ışığı duvara yansıyor yani aslında bu gerçekçi bir yaklaşım. Lav gölü artı. Görüş mesafesi artı. Nether atmosferi nötr. Bu shader'sız. Reklamını yapan, yani çok da reklamını yapmasın abi. Bu ne? Yani bazı bloklar çok parlıyor. Gereksiz parlıyor. Daha çok yer görelim tabii. End portalı nötr. Shader'sız. Bu ne kadar kötü bir şey. Bu ne kadar çirkin. Bu nasıl kötü? Ne burada güneşin ne işi var burada? Nasıl kötü bir ışıklandırma bu? Öf, gözüm acıdı. Void yorumsuz. Geç. Mağara girişi shader'sız. Uf. Aa, Suyun aşağıya aktığını hissediyoruz birazcık. Aşırı bir karanlık var. Girmeye korkarım gibi düşünüyorum. Bunu biraz daha devam edelim. Benim hoşuma gitti ama birazcık ürküttü. Su akışı artı. Mağarada shader'sız böyle görünüyor. Move. Ha, çok şaşırdım. Hiç önümdeki redstone'u bile görmüyorum. Önümü bile görmüyorum. Mağara bakımından çok kötü. Aa, ben böyle bir mağara tecrübesi istemem. Bu kadar karanlık olmasın. Yok ya. Arada canavar çıkacak falan. Yok. Madenler nötr. Aletler nötr. Meşale nötr. Geç. Shader'sız böyle görünüyor. Move. dört beş blok ötesini göremiyorsun. Bu sadece manzara shader'ı. Manzarada açacaksın bunu ama oyununu normal oynayacaksın. Mağarada bu olmaz. Çok karanlık çünkü ve etrafta maden görmüyorsun. Madenler parlamıyor. Ametistler bile parlamıyor. Yani ametistleri bile toplayamayız. Ametist nötr. Geç. Shader'sız böyle görünüyor. Move. Reklamını yapmayı çok seven arkadaş. Bu kadar parlak olmasını beklemiyordum. Daha iyi bir görüntü bekliyordum ya. Su güzel ama bu kadar güneşin çimeni bu kadar parlatması normal mi? Su gerçekten güzel. Bu mesafeden de güzel görünüyor. Ama ben şu sol alt köşedeki reklamdan çok rahatsız oldum. Sürekli onu görmek istemiyorum açıkçası. Cherry artı. Ot nötr. Yaprak artı. Gölgeler uyumlu artı. Devam. Antik kenti de şöyle bir shader'sız görelim. Move. Aa, çok karanlık ya. Meşale alalım elimize. Meşalenin menzili çok düşük. Bu iş olmaz. Buradan not kıracağım. Çok karanlık. Şu ruh fenerini daha fazla aydınlatsın. Antik kent nötr. Ruh feneri yorumsuz. Mum artı. Move ile şöyle mob hapishanemize hızlıca bir göz gezdirelim. Bir tek L A ve örümceklerde parlama var, o kadar. Lambalar da fena değil. Merhaba. Shader'sız hali bu. Hmm. Lav burada tabii daha parlak görünüyor. Parlayan meyveler biraz daha parlak. Bastığım zemin karanlık. Lav gölü etrafındaki blokları aydınlatıyor. En azından daha sevdiğim bir lav olmuş yani diyebilirim. Güzel. Parlayan meyveler. Genel anlamda Lush Cave artı. Genel parlaklığa nötr kalalım. Çünkü önündeki zemini dahi görmüyorum. O ben bu tarz şeylerden hoşlanmıyorum karanlıktan. İşte puanımız böyle. Sonraki shader incelemeleri için beklemede kalın dostlar. Evet, işte böyle. Sence adaletli bir puanlama mı oldu? Senin bu konudaki düşüncen nedir? Sen olsan puanlaman kaç olurdu? Hadi yorumlarda konuşalım, tartışalım. Bye. Yine gel.